Arabanın üstüne.
Somebody, somebody can be.
Ay Esragil ağacın altına saklandılar.
Geliyorlar mıydı onlar?
Yok, yok onlar bilmiyorlar. Bugün pikniğe gideceklerdi. Akşamleyin telefon çekmemiş. Bu şimdi kimin kafası <laughs> bir şey.
Daha
Bugün bir şey oldu. Sığır bir şey.
and it is
Abo. Biraz üstüne geliyor.
and it is voice coming top of the like that.
Evet, şimdi buz yağıyor resmen.
Hakan abi oha şey daha büyük o. Nerede senin?
Huh? Yeah. Uh-huh.
Ya bu adam da kafayı yedi ya. Kafası iyi sesini.
No.
Burada ben işte yapıyor. Burada kaçta saklandılar. Şimdi bundan korkuyorlar. Anası da buna acındığında ay yavrum yavrum diyecek.
Uh-huh.
Var ya bahçeyi ceviz büyüklüğünde şey yaptı.
Little one.
Uh.
<laughs> Bahçeye çıksana sen de.
It is like Mite, Mite.
Eve giriyor biliyor musun? Kapıyı aç.
Ayşe and Ayten Dinker like.
Ay, Ayten ne yapıyor kule? Korkarım la.
It is like here,
Arabanın cılkı çıktı yalnız.
Ayşe, for example, here Ayten, and she here like
<laughs>
Diye.
my home behind here.